Sayın konuklarımız, değerli basın mensuplarımız, ASFAT ve SANLAB arasında gerçekleştirilecek olan askeri iş makineleri eğitim simülatörlerinin yerli olarak geliştirilmesine yönelik İşbirliği protokolü imza törenine hoş geldiniz. Efendim şimdi bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere ASFAT Genel Müdürü Sayın Behçet Karataş'ı sahneye davet ediyorum. SANLAB Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Salih Kürkek'i sahneye davet ediyorum. Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imzaların hayırlı olmasını diliyoruz.
İmzalıyoruz herhalde, değil mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Konuşma yapmak isterseniz buyurun efendim.
Ee, öncelikle bunu yerli olarak tedarik edilmesinden çok mutluluk duyuyorum. Geçmişte bunları hep yurt dışından alıyorduk. SANLAB gibi bir firmamızın uluslararası standartlarda hareket simülatörünü geliştirilmesi ve tedariğini gerçekleştirmesi için büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Ee, biz de e, öncelikle yerli ve milli teknoloji hassasiyetini gösteren tüm kurumlarımızı yürekten kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Ve bu konuda da e, dünyanın en iyi askerlerini eğitmek üzere dünyanın en iyi simülatörlerini tercih ettiği için ASFAT'a ayrıca teşekkür ediyoruz. E, simülatörlerimizin e, büyük bir kısmı, tamamı neredeyse e, yerli imkanlarla geliştirilmiştir. Hem yazılım kısmı, hem robotik kısmı, hem hareketli kısmı. Umarım bu simülatörleri kullanan ordumuzun askerleri çok daha güzel operasyonlara imza atacaktır. Teşekkür ederim.
Türk ordumuzun gücüne güç katacak askeri iş makineleri eğitim simülatörlerinin yerli olarak geliştirilmesine yönelik işbirliği protokolü hayırlı olsun efendim.
Tamam. Teşekkürler, sağ olun. Şöyle bir poz verelim isterseniz. Şöyle açalım isterseniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah. Teşekkürler. Sağ olun.